<clears throat> Hepinize yeni merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Standoff 2 oynuyorum. Arkadaşım şey demişti bana. Sniper 3'te çek demişti. Ahmet Alkoç adındaki arkadaşım. Buradan da ona saygılar, selam, sevgiler, saygılar. Ama bir baktım o 18 yaş üzeri ve reklamlı reklamlı olunca dur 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 başlat, dur dur başlat, dur dur başlat. Mesela Red Ball 4'te öyle oldu. O yüzden reklamlı oyunları çok çekmiyorum ama onun için başka bir silahlı oyun çekeceğim. O da Standoff 2. Oyun yine silahlı. Şey yapıyoruz. Ya teröristlerden olacaksın ya da counter terörist olacaksın, yani terörle mücadele. Bomba kuruluyor. Eğer counter teröristsen sen bombayı imha etmeye çalışıyorsun. Eğer teröristsen bombayı korumaya çalışıyorsun. Öyle öyle. Bir de 18 yaş ve üzeri olduğu için şeyde Sniper 3'te de oynayamadım çünkü benim telefonum o öyle genelde öyle şeyleri açılmıyor. 13 yaş ve üzerinden sonra açılmıyor. Şimdi terörle mücadele mi olayım, teröristlerden mi olayım? 15 turun sonucuna terörle mücadele olayım. Oldum. Şunu alacağım. Şunu. Şunu. Ne alayım ya ben? Bilmiyorum. Hepsini attım. Sadece bununla gezeceğim. Zaten şu anda ısınmadayım. İstediğim gibi bir şeyler yapabilirim. 15 vurmuşum. Ha, adamda da tabanca varmış ki zaten. P90 aldı, 50 mermilik iyi. Aa, vuramıyorum. Zaten mermim aldı. Mermiyi doldur doldur. Onu görmedim adamı. Anam. Tamam, bu skinsiz. Neyse başlıyoruz. Tabancadan P350 alacağım. Smoke Grenade bir de Flash Grenade alacağım. Hazır mıyız beyler? 5v5 atıyoruz, evet. Yok, 5v4, karşı takım 4 kişi.
Gelirler mi? Gelirler mi işte, ben de size soruyorum. Kime soruyorum ben? Facecam'li olunca daha zor oldu ya. Aha, tabanca. Hey lan, onu alayım dur. Bunda 20 mermi var. Diğer aldığım silahta 13 mermi vardı. Birisi bana sıkıyor ama umursamıyorum. Karşı takım 5 kişi olmuş. Ve karşı takımda son bir kişi kalmış. Kalmış kalmış. Gördüm adamı. Haritadan gördüm. Şurada harita var. Nasıl oldu? Hangi silah alacağım? Şunu alayım. Ne, diğer tabanca zaten duruyor değil mi? Of, güzel de tabanca almışım he. 4 kişi burada mıyız biz? Şöyle bir bomba sallıyorum. Bizi görmesinler istiyorum. Aa, arkamızdalar. Korkudan karşı takımın yerine gittim. Tamam, şimdi onları arkalayacağım. Arkalama dediğim böyle olur baby. Ah, mermim bitti. <laughs> Orada adam yüzüne ne koymuş ya? Ama ben tek kişi, bir kişi dört kişiyi nasıl öldürsün? Bir kişi bir kişiyi öldürdü anca. Yok, iki. Üçüncüyü öldürecektim de. Birincisi mermi bitti, ikincisi yandan başka adamlar geldi. Allah, yanlışlıkla sıktım. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Siz kimsiniz ulan? Kim nereden sıktı ona? Yok, önden sıkmışlar. Bomba burada, tamam. Burada bir yerde adam vardı. Haritada az da bir şey olsa gördüm. Tabanca mı, tabanca mı, tabanca mı, tabanca mı? Çok zor bir seçim. Hayır. Kaç vurdum? 0. <laughs> Vuramamışım da.
Merhaba. <clears throat> Haydi devam edelim, devam edelim. Maç bitecek oğlum. Muhtemelen bu video benim kanalımın en uzun videosu olacak. Ha bakın öldüm. Öldüğüm yer. Gördüm. Kurarken vur. Bombayı kuramadı bile. Bombayı kurmak da 4 saniye sürüyor. Bombayı imha etmek de 4 saniye sürüyor. Hangisini alsam? Şunu alayım. Şunu da alayım. Oh yeah. Yeah. Çok güzel bir tabanca vardı ama kaçırdım. Tam da arkadan da saldırabilirler. İyi, burada kimse yok. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Orası neresi? Görüldüm görüldüm. Headshot. Ah. Ya silah almış. Bizim silahımızı almış. Oyunda da kendi silahınıza göre skinler alabiliyorsunuz. Mesela ben buna şuradan almadan bakabilirim. Bir tane tılsım takmışım da gözükmüyor. Göstermiyorlar. Şunlara bu var mesela. Şunda da şu var. Aa, gitmişler bile arkadaşlarım. Beni bırakıp gitmişler. 1, 2, 3. Oradan gideceklerini zannedecekler ama ben buradan geleceğim. Mermiyi doldur, mermiyi doldur, mermiyi doldur, mermiyi doldur. Ova, o da gitti. En çok öldürmeyi ben yaptım ya. 2 kişi öldürdüm. Siz hayırdır? Bakın ben 6 kişi öldürmüşüm. İyi. Bunu alacağım. Ha, başladık mı? Tabanca. Ben de oyun dondu ya da sen dondun falan zannettim. Ha, bomba geliyor. Bombayı ben attım. Bomba geliyor demek. Bö. <laughs> Özellikle onu orada vurmadım. Sonra eğlenmek için, eğlenebilmek için. Sesini açayım mı? Kısayım mı? Arkamda değiller değil mi? Böyle bana baktınız da. Azıcık kısayım ya.
Bana ses neden az geliyor? Benim kulaklığın sesi düşükmüş. Bizim bir adam öldü. Ben bombayı imha edeceğim. Siz ne yaparsanız yapın. Allah. Tabancayla 5 metre ötendeki adamı vurabilir misin? Allah. Bombadan öldüm. Pardon arkadaşlar, bir kere durdurmak zorunda kaldım. Ne alayım ben? Kaç liram var? Yok burada değil. Kaç liram var? Çekil çekil. Daha 4000 liram var. Tabanca da alayım şöyle. Allah. Ya nasıl beni öldürdü o? Niye bıçaklısın sen? Bir dakika dur, ben karşı takıma geçiyorum. Hı, oraya geçtim. Hadi bakalım. Şimdi onlar düşünsün. Önceki biz düşünelim. Çünkü baya baya yeniyoruz. Yeniyorduk. Yeniyorlardı. Ben de işte bu takıma geçtim. Aa. Bakmadan adamı öldürdüm, sonra ben de öldüm. Orada adam yok, orada var. Evet. Doğru gidiyorsun. Öldün. Öleceksin öleceksin ya. Herkes hep oraya sıkıyor. Eğer sen de öldüremeyeceksin. Öldüremeyeceksen. Şimdi bu sefer daha iyi oynayacağım. Öncelikle buradan. Öncelikle buradan. Şunu alacağım. Sadece bunu değil. Yanında da bunu. <laughs> Hadi ya. Kör oldum. Hı. Bir kere vurdum. Gelsin. Hadi ya, kör oldum. Öylesine vuracağım. Belki birine denk gelir.
En iyisi ben mermiyi doldurayım. Oho evet. Oğlum bir dursana ya. Gel hadi gel. Çık kafa. Çıkart kafanı. Tamam, seni bununla da öldürürüm ki ben. Bombayı da kurayım. Bomba bende değilmiş. Bana ver bombayı, bana ver bomba. Bomba bomba bomba, bana ver bomba. Bana bomba ver. Bir de ben bir şey fark etmiştim. Neden benim en sinirli olduğum video en çok beğenilen video? He? Beni sinirlendirmek hoşunuza mı gidiyor? Nerede lan adam? Seni bir görebilsek öldüreceğiz de. Neredesin ya? Gördüm. Çıkart kafanı, çıkart kafanı. Çıkart o cücük beyinsiz kafa. Öldüm. Küçük kafanı çıkart derken öldüm. Öl. <laughs> Adam kendi bombasıyla öldü. Mermiyi doldur ki sadece 3 kişi öldüremezsin sen. Evet, en iyisi böyle bir durumda böyle bir şey yapmak. Arkanda arkanda. Önünde önünde. Her yerde her yerde. Benim en son o yüzümü gösterdiğim videoda sinirlenmemi beğenmişsiniz. Sinirlenmemi mi istiyorsunuz? Çok doğru söyleyin. Şunu alacağım. A V M Mobilya. A V M Mobilya. Gelsin o. Ya oğlum ya. Burası boş mu? Doluymuş. Aa, sıkamadım ya, sıkamadım. Öldün öldün. Kaç kaç? 7 oldu. Bir tur daha kazanırsak hadi yeniyoruz ya. What o tabanca. Tabanca mı tabanca mı? E bunların ikisi de G22.
Allah. Öleceğim. Yaşayacağız. Hayır, öleceğiz. Hadi hadi hadi. Hadi dostum, adamları öldürebiliriz. Bize inanıyor muyum? Gerçeği söylememi istiyorsanız inanıyorum yani tabii ki de. Bir yıldız almışım. Yay! Bana para ver, bana para ver, bana para ver. Hadi bana da para ver. Önce bana para ver. Aferin. Seviye atladınız. Aferin. Aferin. Bana aferin verdi. Bak 5 lira verdi. 5 lira. Kablo. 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 Şu kabloyu şuradan şöyle geçirsek. Kablo bacağıma dolanma. Dur bir dakika, bir dakika. Kablo savaşları. Bakın, onu yapan kablo bu. Ama ne gerek var? Şu Türk bayrağı gözüksün. <laughs> Onu kapattım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Daha fazla Standoff 2 videoları istiyorsanız veya başka videolar istiyorsanız kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.